Reklamlar her yerde. Telefonunuzda, sosyal medyada, televizyonda, hatta yürürken bile. Sürekli bir mesaj, sürekli bir teklif. Peki bu kadar fazla reklam arasında hangisi aklımızda kalıyor? Gerçekten hangisi bizi etkiliyor? Zamanla fark ettik ki reklamlara karşı bir soğuma ve yorgunluk hissi oluşmaya başladı. İşte buna reklam yorgunluğu diyoruz. Reklamların o sürekli tekrar eden bombardımanı beynimizi adeta yavaşça tüketiyor. Artık o reklamlara dikkat etmemek o kadar kolay ki neredeyse arka plan gürültüsüne dönüşüyorlar. Hep aynı mesajlar, hep aynı cümleler. Hangi reklamı izlediğimizi unuttuğumuz an bir şeylerin yanlış gittiğini fark ediyoruz. Peki neden böyle oldu? Her geçen gün kullandığımız platformlar, aldığımız hizmetler ve karşımıza çıkan içerikler katlanarak artıyor. Reklamlar da bu artışın bir parçası. Sosyal medya, televizyon, sokaklarda reklam panoları. Her köşede bir mesaj var. Ancak burada dikkat edilmesi gereken en büyük sorun şu. Reklamlar çoğaldıkça etkisini kaybediyor. Sürekli aynı şeyleri görmek duyarsızlaşmamıza yol açıyor. Beynimiz artık reklamları filtreden geçiriyor, adeta bir tür savunma mekanizması geliştiriyor. Ama bunun sonu gelmiş değil. Reklam yorgunluğu ile mücadele etmek mümkün. Etkili reklamlara giden yol aslında çok basit bir çözüm sunuyor. Reklamları sadece bilgilendirme amaçlı değil, insanlara bir deneyim sunarak yapmalıyız. Hikayeler anlatmalı, duygulara hitap etmeliyiz. Çünkü o zaman reklamlar sadece birer mesaj olmaktan çıkar, birer deneyime dönüşür. Ayrıca unutmayın, her reklam herkese hitap etmez. Her insanın ilgisini çekmek zorunda değilsiniz. Asıl önemli olan hedef kitlenizi doğru şekilde tanıyıp onların ihtiyaçlarına hitap eden içerikler yaratmak. Böylece reklamlar daha az itici, daha çok ilgi çekici olur. İzleyiciler gerçekten dikkate alındıklarını hisseder. Ve belki de en kritik nokta, sürekli aynı reklamları görmek izleyiciyi bıktırır. Peki ya her defasında farklı, heyecan verici içerikler görmek? İşte bu, reklamlara yenilik, tazelik getirir. Sürekli tekrarlanan aynı yüzeysel içerikler yerine izleyiciyi merakta bırakacak, heyecanlandıracak içerikler sunmak onları yormaz, aksine meraklarını canlı tutar. Evet, reklam yorgunluğu kaçınılmaz bir sonuç olabilir. Ama unutmayın, her zorluk bir fırsat doğurur. Doğru tasarlanmış, yaratıcı ve samimi reklamlara yer verildiğinde o yorgunluk yerini heyecana bırakabilir. Belki de reklam dünyasında yeni bir sayfa açmak için tam zamanı. Düşünsenize, bir sonraki reklam gerçekten ilgimizi çeker ve kaybolan o heyecanı yeniden canlandırır. Kim bilir, belki de reklamlar yeniden bizi büyüleyen deneyimlere dönüşecek.